Kafam üşüdü. Telefonu çalıyor.
Efendim.
Niye açmıyorsun? Bir saattir çaldırıyorum.
Duymadım.
Bugün Nihal'le yalnız bir program yapma lütfen. Onunla yalnız kalmanı istemiyorum Behlül. Lütfen. Alo. Duyuyor musun beni?
Duydum.
Hep birlikte çıkalım. Ya da hiç çıkmayın. Ama yalnız olma onunla ne olur.
Bihter, Nihal arıyor. Kapatıyorum. Efendim Nihal.
Nerede kaldınız?
Anca düzeldi bizimkinin saçı. Dönüyoruz canım.
Çabuk olun.
Tamam, yoldayız.
Sıkıldım.
Hoca etmiş Behlül'ün kokularını.
Canım benim.
Matmazel, yeni bir parça çalıştım. Dinletmek istiyorum size.
Hmm, seve seve. Şimdi mi?
Şimdi.
Hmm. Ben müzik ziyafetine gidiyorum izninizle.
Biz ne yapalım bugün?
Bilmem. Bülentler de gelsin, hep birlikte bir şeyler yapalım diyorum ben.
Nihal'le Behlül çıkacaklarmış.
Onlar da gelsin işte. Ailece hep bir arada olalım.
Olmaz şimdi. Nişanlılar yalnız kalmak ister. Hakları.
Tabii.
Hmm. Gerçekten çalışılmış.
Dün gece Behlül bana piyano çaldı.
Vay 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 vay. Serenat mı yaptı? <laughs>
Sonra da öptü beni.
Hı.
Ama küçücük. Öpmek bile değil. Dudağı değdi sadece. Gerçek bir öpücük değildi yani. O hala bana küçük bir kızmışım gibi davranıyor. Nişanlısıymışım gibi değil.
Ama nişanlandınız.
Her şey için vaktimiz var, acele etmemize gerek yok diyor bana.
Doğru söylüyor o zaman.
Biraz mesafeli gibi ama. Bilemiyorum, belki de bana öyle geliyor. Aslında onun yanında olmak bile heyecanlandırıyor beni.
<laughs> Canım.
Yanımda olsun yeter.
Çok güzel günler var önünüzde. Artık kuşkularını bir kenara bırak. Bugünlerin keyfini çıkarmaya bak.
Geldiler.
Anlaşılan bugün evdeyiz. Ben biraz atölyede çalışayım bari.
Tamam.
Nereye gitmişti ki onlar?
Göreceksiniz şimdi, sürpriz var.
Hmm.
Ha Nesrin, Katya gelmedi mi daha?
Henüz gelmedi efendim.
Doruk'u öpün benim için.
Peyker'e gitmekten vazgeçtim. Hülya ile buluşacağız.
Hoş geldiniz.
Aa,
Bakayım.
Hani Bülent?
Tatam!
Aa, <laughs> çok güzel olmuş.
şahane.
<laughs>
Ya doğru söyleyin.
Çok karizmatik.
Ya baba dalga geçme.
Bence de.
Harika, ben çok beğendim.
Ben de.
Yakışmış vallahi.
Hadi ben kaçtım, hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Baba doğru söyle, beğendin mi?
Dedim ya çok karizmatik.
Nereye amca?
Atölyede olacağım biraz.
Aa, biz de hemen çıkıyoruz Behlül'le.
Hemen mi?
Evet hadi. Nesrin, yukarıdan çantamı getirir misin lütfen?
Tabii.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle. Ben de seninle geleyim atölyeye.
Sen piyanonun başına hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Dün gece uykumda hep piyano sesi duydum. Buna çıkacakmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.